Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bugün keşfetime bakacağız. Evet arkadaşlar. Ee, benim keşfetim işte YouTube keşfetim şöyle. Evet.
Brawl Stars'ta mega kutu açtık.
Hangi karakter? Hmm.
Altı yolla Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık.
Ultisi düşünmem lazım.
Bütün karakterler başladık.
Ultisi böyleyse arkadaşlar bilemedim hangi karakterlermiş, kopya çekeceğim.
Brawl Stars karakterler başladık. Brawl Stars mega kutu açtık.
Kit.
Altı yolla Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık.
Ha. Kit ya. Nasıl bilemedim? Evet. Sana zarar veremez.
Onu gönderilen buradaki arkadaşlara söyleyin.
Bu ne?
Bize hemen getirsinler tavsiyeleri.
Ya nasıl oldu ya? Ya nasıl oldu da
Türkiye'ye her abone bir silah.
Sayın talep var ama yani göremiyorum.
bugüne kadar
Acaba
Tamam, sana silah veririz.
size bu kadar iyi davrandım?
Evet, yani onunla belki İhsan Bey
Aha.
Yani mesela özel kalem müdürüm İhsan Bey'den geliyor bize, Hakan Bey'den geliyor ama Sayın Bakan Müdürüm Sayın Bakan Bey'den geliyor.
Aa, cinli çocuk. Oğlum nasıl?
Hı hı.
Hmm, hmm.
Kaydederiz. Ben yönetmenime söylerim.
Evet, mutlu oldu.
Şimdi yaşarız zaten.
Yes, arabayla kaçıyor bizim Incredible arabanın.
Çok yaşarız zaten onunla. Tamam. İl müdür yardımcılıkları için değerlendirmeler dönem dönem oluyor zaten, onu söyleyeyim.
Aa, o zaman atla arabadan, atla. Atla arabadan.
Ee, ama daha hala mesela şey var.
Atla arabadan, atla.
E, vekil müdürden sözleşme yenilenip de olmayan bir sürü müdür yardımcılığımız var.
Ben olsam arabadan atlardım arkadaşlar. Bu ben.
Belki
Ben bundan daha zekiyim.
evet.
Yes Michael Jordan.
Evet.
Tabii tabii
Evet.
Hey George, versene borç.
zaten bu konularda
Olmaz Michael, bende de yok. Ahırda eşek karışmış.
Tamam.
bu konularda zaten Sayın Bakanımızın mutlaka şeyi oluyor. Kendileri oluyor.
Evet.
Tamam.
Y B C'lik istiyorum ben.
Doğrudur doğrudur evet lütfen. Ben inanıyorum tabii ki de.
Dur bekleyin.
Ama hangi il?
Galiba.
Giresun. Böyle bir aynı zamanda bizim S G K'yız.
Bakın. Olayı bilenler.
Tamam tamam. Ben şimdi hem onu sisteme girerim hem Mekan Bey'e sizin gönderdiğiniz faksın fotoğrafını gönderirim.
Ben olayı biliyorum bu arada. Laz kışkırtma yapmıştı.
Tamamdır.
Bu videoyu size videonun sonunda göstereyim.
Tamam peki oldu o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rica ederim.
Tamam, bir geçeyim.
Hüseyin abi, Brawl Stars'ta rap şarkısı yaptım.
Evet.
Oğlum sen nasıl rap şarkısı yaptın lan? O zaman söyle de bir dinleyelim kardeşim ya.
Aha.
Abi söylemem için bir şartım var.
Hüseyin Mert.
Bu videoyu izleyen herkesin beğeni atması lazım.
Şu anda herkes bu videoyu bir tane beğeni atsın da arkadaşlar. Çaya de bize Brawl Stars'taki yaptığı rap şarkısını söylesin abi.
Oha, gizemli karakteri tamamlamış.
O zaman söylüyorum abi. üç, iki, bir. Başladık.
Tamam, video böyle miydi? Aha. Ne var?
Todos unidos, jamás vencidos, estamos aquí para ganar.
Gümüş eşyalar iyidir galiba. Aa bakın, bende gümüş şey var.
Si no pensamos fallar, perecerán gracias al esfuerzo.
Destansı bre. Şamalıdan kim çıktı? Oo. Kostüm.
İnsanlar sizi telefon
Reklam bu. Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ters çevirince Göremez zaten. Ne bakıyorsun? Kurabiye, kurabiye var. E, simit var. Neye bakıyorsun diyecekti. Ben biliyorum.
Tekrar çıkardım.
Merhaba canım. Ronaldo'yu nasıl ikna ettiniz oğlum? Sen benim dediklerimi anlıyor musun?
Aha.
Konuş lan.
Ben çay istiyor muydun anneciğim?
Oo. Ben bunu biliyorum.
En sevdiğiniz futbolcuyu söyleyin. Messi. Messi sağ.
Benimki Ronaldo.
Messi sol.
Benimki Ronaldo.
Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını sarıl.
Yok yok.
Dünyanın sonu geldi.
Okulu çok seviyorum diyen kızların evini basmaya gidiyoruz.
Her yer oldu buz gibi. Dünyanın sonu geldi.
Oo. Basın evlerini. Aa, kırıldı. Deprem oldu. Oha. Evet. E, Muz, Muslera, Muslera. E, Oliveira, Oliveira, Oliveira. Arda Güler. Zaniolo mu? Zaniolo, Zaniolo. Icardi, Icardi. Like atalım. Icardi.
Bunu ancak bir
Karşı takım.
Yok, boş geç. Bana değil, gerçek kapı. Ya arkadaşlar ya bakın.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik.
Bu akım gitsin artık.
Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda.
Aha. Aa.
But this new system of replacing boxes.
Bakma Oo, kutular kutular.
Training.
Ama oğlum bunda zor karakter çıkarılıyor ya.
Солнце смеялось, в небе птички пели, жизнь усластен и слаще карамели. Громко, громко леденцы хрустят.
Ha.
Солнце смеялось, в небе птички пели, жизнь усластен и слаще карамели.
Arkadaşlar ben de bu şarkıyı
Громко, громко леденцы хрустят.
bekleyin arkadaşlar, ben bu şarkıyı arayacağım.
Леденцы хрустят.
Arkadaşlar şarkıyı bulamadım. O yüzden e, yorumlara yazacağım.
Солнце смеялось, в небе птички пели, жизнь
Bekleyin.
Sen kitaplarını boşalt.
Arkadaşlar yorumlara baktım ve orada e, galiba küfür ediyordu.
смеялась, в небе птички пели, жизнь
Evet. <laughs> Duydum. Küfürü duymadıysanız dikkatlice bakın.
Солнце смеялось, в небе птички пели. Солнце смеялось, в небе птички пели.
Evet, hangisi yüz?
Sağlık var.
Bu. C. Kesinlikle C arkadaşlar.
Ne güzel.
Bakın. Bakın
Ya sürekli keşfetime çıkıyor ya.
Yüz yirmi verebilirler, sonra tamam.
Aa, Drago.
Yüz bin vermemişler
Ej, ejderhası var benim ejderham var.
Drago.
Senin ejderhan var onun.
Evet.
ile ilgili.
Ejderhası var.
Yapıyor musun?
Hayır. Öyle bir şey yok. Hatta arkadaşlar e, bir, bir başka bir videomuzda e, hani bunun e, bunun en hızlısını nasıl yapılır başka videoda onu öğreteceğim. Yok yok, Fenerbahçe Fenerbahçe ile ilgili video değil.
Dynamite Song Tutorial. Man, man, Mandela, dela, man, man, Mandela, dela, man, man, Mandela.
Oha, nasıl bir harita bu? Baksana çocuk punk şarkı söylüyor.
Vem, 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 vem. Tuturu, turururu, tu, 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 turu, turururu, tu, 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 turu, tururu.
Wait, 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 wait.
Evet, kapının içinden geçti.
Türk Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu.
Oğlum bak sürekli kardeşine dalga geçiyorsun, çocuk çok ağlıyor. Bak artık ona dalga geçme, yanına gelecek birazdan, tamam mı?
Evet.
Of tamam anne gel.
Çirkin oldu. Az önceki videoyu. Evet. Ilerletirsin. Anne ben almadım. Evet.
Bana bak Sıla, Kemal'im yapmaz.
Gerçeği bu.
Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey.
Gerçekten. Hayır.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm.
Oo. Bir şey fark ettim. Max enerji içeceği içiyor.
Videonun ne zaman açık?
Evet. Aa, Tilli Bom. Arkadaşlar e, videonun sonunda da Tilli Bom şarkısını göstereceğim. Bak benden güzel söylüyor. Arkadaşlar ben güzel söyleyemiyorum.
Tamam, göndereceklerdi.
Yok. Aa,
Tabii tabii. Siyasi telefonu.
ben de bu videoyu yapmaya çalışmıştım ama olmadı.
Sordum, gönderdim. Göndereyim dedi. Faksla göndereyim dedi.
Aa, gerçekten böyle.
Aynen aynen. Sayın Teşekkür ediyorum.
Aa,
Kolay gelsin. Sağ olun.
hayır.
Hoşça kalın.
This is for you, son.
Oğlum kupası iyice azaldı.
Alo Murat Bey merhaba. Kusura bakmayın telefondan fax gelmiş, evet dokuz yaşında arkadaş.
Ya ben
Chicken wing, chicken wing.
hiç on dört bin kupa uğraşamadım.
Tamamdır, rica ederim. Görüşmek üzere.
Aha.
Chicken wing, chicken wing.
Hoşça kalın.
Evet. Bir, iki, üç.
Chicken wing, chicken wing. Chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna. Hot dog and bologna.
Belediye başkanı sensin. Belediye seçimlerini
Yeğenim iyi.
Korkma, şaka şaka.
Arayayım bari şunu arayayım.
Korkma, şaka şaka.
Yakup arayayım, Yakup da gelsin.
Evet. Bence de. Ha, hayır. Ha. Yo. Bre. Aha. Oo. Lan bütün karakterleri hiç oynamamış. Sadece Angelo ile oynamış. Bir de beş bir.
Galiba.
Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leo Spike Cross kendi.
Baş boyunca sadece Angelo ile oynamış.
Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang go. Etek altı sulu ve de mutlu. Yeşilim.
Ben on. Sör üç. Tamam. İnşallah bire düzgün bir şey gelir.
Pardon.
Piper bir tabii ki. Çok güzel.
Pardon pardon. Eskisi vardı.
Ram sam sam, aram sam sam, o goli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, o goli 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 ram sam sam, aram.
Evet.
Tabii ki.
Of, çok canım çekti ya.
Yok, kimse var mı? Yok,
O sırada.
Bismillah.
Ha, ben bunu biliyorum.
ben artık kemkim ettim. Şimdi bizim kayıtlar
Oha! Oha! Ben MasterChef başvuru.
çünkü dokuz dokuz da cepten atmış.
Ben başvuruyla bile girmemeliyim ki ben. MasterChef'in kendisiyim. MasterChef gmail nokta com.
Erkekler çocuk amacıyla yapılmış.
Guardando straniera con un'aria strana che gira da capotta la città.
Bas.
Nella passeggiata
Hiç olsa.
Arada şey yapmış. Sayın Vekilimiz belki Metehan Karataş dedim şey yaptı.
Evet arkadaşlar.
Dedim. Sayın Bakanımız onu vermişti.
Bu şarkı
O özel olarak biri size tutuyordur, onu ben bilemem dedim.
ilk Brookhaven oynadığım günleri hatırlatıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, o videoları göstereceğim.
Bunu da yazayım da bari. Ali Temür'ün taleplerini ben sordum.
Evet arkadaşlar.
Ali Temür'ün taleplerine hiç yok yani Suzan Bey'in bilgisi.
Video bu. Evet.
Ali Temür. Hı hı, yani soy isimleri de aynı. Ali Temur, Suzan, Te Suzan Temur.
Video. Şu video.
Ali Temür. Konuşamadım.
Bu video. Evet.
Ama çok tanıdık gerçekten isim. Dedim ki acaba kurum arası nakil listesinde talebi ne diye sordum.
Evet. Şimdi
İş güvenliği yardımcımda deyince okudum ondan sonra kendi kendime.
Tili tili bom. Tili tili bom. Evet. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Tili tili bom. Şu şarkı. Evet.
Bu arada ben Ceyda Bölünmez Çankırı'nın talebini
mister Incredible. Anlayanlar anladı.
kendim aldım, kendim çaldım, kendim oynadım Suna.
Evet, ben de ilk başlarda bilmiyorum ama şimdi biliyorum.
Bence Metehan Bey bir şey der mi?
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum.
Yani bizim bakan artık ilgilenmiyor hiçbirine.
Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.
Geldiği gibi ilgilenmiyor. Bir onaylandı, biri zaten göç idaresi.
Gruba da yazdığında
Yazdım, gruba da yazdım.